Evet abi, hoş geldin. Otelimiz belli.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi billahi.
Neresiymiş?
Solvi Otel.
Solvi.
Aynen. E dedim abi, Lübnan halılar bulurum dedim.
Helal olsun lan sana. Nasıl buldun?
Eski tanıdıklar diyelim, sağ olsunlar.
İyi, eline sağlık eline. Kimmiş neymiş şimdi bunlar?
Şimdi mülk sahibi olarak bir dernek görünüyor. Yarın Bizim Derneği.
Zeynep'in dediği dernek.
Aynen. İşletmesi de özel bir şirkete ait. Sahibi de tanıdık bir sima. Atıf. Atıf Şahin.
Rauf'un flash diskindeki videodaki adam.
Ha?
Ulan Rauf Efendi'ye bak sen be. Herife kendi otelinde kumpas ha.
Vallahi öyle gibi. Dahası bu otelde bu akşam o derneğin bir etkinliği olacak.
Rauf dernekle bağlantılı. Ne otelde derneğin malı. Rauf bu oteli işleten adama kumpas kuruyor işte.
Gecenin onur konuğu Atıf Şahin.
Böyle özel bir geceyi Rauf Efendi hayatta kaçırmaz.
Evet.
Mutlaka katılır, değil mi?
Programın akışında Atıf'ın da bir konuşması var.
O zaman tek bir eksik var. O da biz. Davetli miyiz?
Değiliz.
Değiliz. Davetli olmadığımız yere icabet etmeyi severiz.
Severiz. Yalnız şimdi Zeynep de bu derneği araştırıyor ya hani. Ya oraya gelirse?
O zaman soralım bakalım akşam planı programı neymiş?
Abla telefonu çalıyor.
Farkındayım.
Kara kim?
Şuradan bize bir taksi çağırsana Rüzgar hadi. Alo.
Haber?
Sen haklıydın.
Hangi konuda?
Babam. O derneğin bir onur gecesine katılmış bundan birkaç ay önce.
Ha. Ne yapacağım peki?
Bu akşam da derneğin özel bir daveti var. Benim ne yapıp edip oraya katılmam lazım.
Ne olacak ki katılınca?
Bilmiyorum, her şey olabilir. Birileriyle tanışırım belki.
Anladım. İyi peki. Dikkat et ha. Haberleşiriz. Eyvallah.
Ablacığım hadi. Gel taksi. Gel.
Evet beyler. Akşama cümbüş var.
Heh.
Hadi hayırlısı. Hadi bakalım sağlığınıza.
Evet, yeni bir müşteri geliyor. İşimizi iyi yapacağız. Gazanfer Bey direkt kendisi gönderiyor müşteriyi. Sıfır hatayla düze çıkıp kendimizi temize çıkaracağız. Anlamayan var mı?
Kimmiş yeni müşteri?
İsmini vermediler, araştıramadık.
Allah Allah, neden?
Ne bileyim neden?
Selamlar. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Buyurun şöyle.
Ha yok burası al eyvallah, vaktim yok ya. Her şey hazır değil mi? Okey. Süper. Vallahi Gazanfer Bey sizi bayağı övdü. Ben de geleyim bir tanışayım falan istedim böyle. Ha, bir de şu bizim için hazırladığınız planlamayı ben bir göreyim. Çünkü ekibimle falan paylaşacağım. Yani bir ton iş biliyorsunuz.
Tabii tabii, hazır her şey. Biz de zaten sizinle yüz yüze tanışalım istedik. Paranızı kime emanet edeceğinizi bilin diye.
Ha, eyvallah süper.
Tabii Mete Bey'in de söylediği gibi işi bize teslim ederseniz dönüp arkanıza bakmanıza gerek kalmaz. Zaten daha önceden hazırlıklıydık. Gazanfer Bey bahsetmişti konuyla alakalı. İsterseniz siz ekibinizin iletişim adreslerini Mete Bey'e teslim edin. Gerisini biz hallederiz.
Eyvallah abi. O zaman kaçtım ben. Gerisini hallederler, size kolay gelsin.
Aynen, geldiğin için çok sağ ol. Bu arada viral olan videonu izledim, acayip komikti.
Ne demek bro? Ya sen şaka yapıyorsun ama takipte kal.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Görüşürüz, kolay gelsin.
Sizi ben geçireyim. Hem sizin meslekle alakalı da biraz bilgi edinmiş olurum.
Moruk bizim işler biraz karışık ya. Vallahi. Ama yani ben tabii daha çok sosyal medya olsun.
Moruk mu dedi o?
Bence hiç iyi şeyler olmayacak ama bakalım göreceğiz.
Ben teklifi hızlıca bitiriyorum. Bu adamı bizim kaçırmamamız lazım. Bunlar var ya sürü gibi. Biri birini getirir.
Bakıyorum sana da bir özgüven geldi ha.
Geldi tabii. Alo. Ezgi'cim şu son hazırladığımız teklif dosyasını alıp benim odaya geçer misin? Geliyorum ben de. Bu işi hızlıca bitireceğiz.
Hadi bakalım.
Çıkayım ben de.
Hayırdır ya, ne bu acele böyle?
Hiç özlemedin mi ya beni? Sana da böyle çıkışıyorum son zamanlarda biraz ama üstümdeki yükü biliyorsun. Konuştuk biliyor musun Zeynep'le? Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı varmış. Buradaymış yani.
Aa, nasıl buradaymış?
Boş ver ya şimdi Zeynep'i. Nasılsa iyi o. Biz biraz kendimizden bahsedelim.
Ben seni çok özledim gerçekten. Ama şimdi ben gitmezsem bütün bu dava işleri tepetaklak olur. O yüzden çıkayım, olur mu?
Meltem Ceylan'ın HTS kayıtlarını gün gün an be an göndermeye devam et. Tamam. Bakalım nereye gidiyormuş bizim küçük Ceylan'ımız.
Benim sana söylemem gereken bir şey var. Ben aslında...
Biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Kitabını okuduğum ilk andan itibaren biliyordum. Umurumda değil Yosun. Sen de sıkılmadın mı geçmişinle yaşamaktan? Geçmiş bizim peşimizi bırakmıyorsa biz onu bırakalım.